Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alez zalimin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Müslümanlar, dersimizin konusu insanlık nasıl bir dini yaşıyor? Taklidi dini yaşıyor, tevhidi dini mi yaşıyor? Resulullah ne diyorsa onun gibidir. Bakın Resulullah ne buyuruyor? Kutub-i Sitte cilt 1 hadis 53. Risaletü Sakalen kitabı sayfa 101. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? En Malik ennehu kal. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem terektu fikum emreyn len tedillu ma temessekum bihima kitaballah ve sünneti rasulihi sümme kal ve ehli beytihi. Sadaka Resulullah fîmâ kal. Aziz kardeşlerim, Allah'ın Resulü diyor ki ben benden sonra iki emaneti bırakıyorum. O iki emanete sımsıkı sarılırsanız yanlışa gidemezsiniz, delalete gidemezsiniz, cehennem ateşinden hiç yanmazsınız. Cennete zevku, sefa içinde olacaksınız. O iki şey nedir biliyor musun? Kitab Allah, Allah'ın kitabı Kur'an. Eğer biz Kur'an'a uyarsak yolumuzu görürüz, önümüzü görürüz. Çünkü Kur'an dünya ve ahiretin yol haritasıdır. İkincisi Resulullah'ın sünnetleri ve ehli beytin yolu. Kim kitaba, Kur'an'a uyarsa, Resulullah'ın sünnetini yaşıyorsa, ehli beytin yoluna giriyorsa o insan kurtulmuştur. Kur'an'ın, sünnetin dışında delalettir, sefalettir, rezalettir, cehennemden yanmaktır kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, bugünkü şartlardan kim insanların arasına fitneyi sokarsa, insanları birbirine saldırırsa, insanları devlete karşı kışkırtmaya çalışıyorsa, Kur'an tabiriyle el fitnetu eşaddu minel katl, fitne çıkarmaktır. İnsan öldürmekten daha günahtır. Eğer bunu İslam namına yapıyorlarsa cehennemliktir. Evet, bunu Resulullah diyor, ben demiyorum. Bizler Mekke, bizim görevimiz Mekke dönemi gibi. Bize çamur atana gülle karşılık veririz. Bize kötülük yapana iyilikle karşılık veririz. Bize küfür edene tebessümle karşılık veririz. Evet, evet.
İslam dininin tebliğ metodu budur işte. Aziz kardeşlerim, görevimiz nedir? Görevimiz İslam'ın bütün güzelliklerini, Allah'ın varlığını, kuvvet ve kudretini, dünya ve ahiretin tek hakimi, kanun koyucusu, emir ve yasakların hakimiyet, şartsız, kayıtsız Allah'a ait olduğunu insanlara söyleyeceğiz. Görevimiz söylemektir. Ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü ve elçisidir. O peygamber kafasına göre konuşmamıştır. Ne söylemişse vahiy olanı söylemiştir. Onun gibidir, inanıyoruz ve tesdik ediyoruz. Biz bu taklidi dini anlatmayacağız. Vahiy dinini anlatacağız. Evet. Resulullah nasıl tebliğ etmişse biz Resulullah'ın gibi İslam'ı tebliğ edeceğiz. Resulullah'ın tabiriyle İslam garip başlamıştır ve garip olacaktır. Yani İslam'ı ifsad ede ede başlamış noktasına getireceklerdir. Yani Resulullah'tan önceki dönemler ne ise bugün aynısı olmuştur. Cehalet devrindeki olan günahlar, isyanlar, şirkler, beşeri kanunların, zulümlerin olduğu üzülerek ifade edeyim ki bugünkü dünyamızda 1000 katı daha fazladır. Resulullah dünyamıza gelirse yüzümüze bakamaz. Hira dağına çıkar. Tekrar İslam'ı sıfırdan ümmetine tebliğ etmeye başlayacaktır. İslam o duruma gelmiştir. Daha peygamber gelmeyecek. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem son peygamberdir. Ama Allah'ın Resulü kendi ümmetine müjde vermiştir. Evet. Ümmetine müjde vermiştir. Dünya zulümle dolacak. Allah benim ehli beytimden, Fatima'mın evlatlarından olan, onun ismi benim ismim, babasının ismi babamın ismi, Allah bir zatı gönderecektir. Zulüm yerine kardeşlik, adalet, şirk ve beşeri kanunların yerine ilahi ve Kur'an kanunu ve anayasası ve tekrar İslam ve Kur'an yeryüzünde hakim olacaktır. Allah'ın izniyle en gür seda İslam'ın olacaktır. Hristiyanlar, bütün insanlık bu sistemden hoşnut olacaktır.
İmam Muhammed Mehdi'nin hakkında 332 hadisin olduğunu bütün İslam imamları ve müçtehitlerin ve müfessirlerin ittifaken onay vermişlerdir. Delil istiyorsanız YouTube'da Hüseyin Mercan vaizlerini yazın. İslam dini kaç yıl yaşandı yazın ve İmam Muhammed Mehdi ne zaman gelecek yazın, videolarım çıkar. Bütün kaynaklar, hadis-i sahihler, orada bütün kaynakları göreceksiniz. Peki ifsat nereden başladı? İfsat Maviye'den başladı. Yezid'den zirveye çıktı. Osmanlıların son dönemine kadar devam etti. Osmanlılar dönemleri bazı padişahlar İslam'a tam uydular. Bazıları da İslam'a hizmet ettiler. Allah onları dünyaya hakim etti değil mi? Hakim oldular değil mi? Devletten taklidi dini yaşadılar. Devletin seltenetimize karışmayın, vahiy dini yaşayın, serbestsiniz dediler. Onlar dine karışmadılar. Dinin önüne set koymadılar. Ümmet devletine bağlı olduğu taklidi dini bıraktılar. İnsanlık o dini bıraktı, onu devlete bıraktı ve özgür olarak alimler medrese kurdular, şeyhlerimiz tekiye kurdular, vakıf, dernek kurdular. Vahiy dinini Osmanlıların son dönemine kadar getirdiler. Ümmete vahiy dini anlattılar ve insanlık vahiy dinini yaşadı. Devlet bazında taklidi din yaşandı. Ümmet vahiy dinini yaşadılar. Bütün imamlar, müçtehitler, evliyalar, müfessirler bu dönemde çıktılar değil mi? Bir sultan İmam-ı Azam'e çağırdı. Gel devletin içine gir, din işleri yürüt, yani kadılık yap dedi. İmam-ı Azam Hazretleri, ben devlete bağlı taklidi dini kabul etmiyorum. Eğer dinin butonunu bana bırakırsanız gelirim, ben vahiy dinini uygularım dedi. Çünkü Allah'ın dini yalnız Allah'ın emrin altında olacaktır. Allah'ın dini devletin emrin altında olamaz. Devletin emrine giremez. Allah'ın dini Evet, Allah'ın dini eğer devletin emrinin altına girerse Allah'ın dini olmaz, dinden çıkar, ben kabul etmiyorum dedi İmam-ı Azam. Rivayetlere göre cezaevinden döve döve şehit ettiler İmam-ı Azam'ı. Evet, bu doğrudur ve kesindir. İmam-ı Azam devletin yaşadığı taklidi dini kabul etmedi, canını verdi, şehit oldu. Bediüzzaman Hazretleri devlete bağlı taklidi dini kabul etmediği için bütün o güzel ömrünü zindanlarda bitirdi, değil mi? Ey alim ve hocalar, size sesleniyorum. Evet, sizler hangi dini uyguluyorsunuz? Hangi dini yaşıyorsunuz? Hangi dini millete söylüyorsunuz? Bana söyler misiniz acaba? Ben söyleyeyim, ben söyleyeyim. Vahiy dinini değil, devletin ve diyanetin bağlı olduğu taklidi dini yaşayıp uyguluyorsunuz, değil mi? Bundan şüphe var mı? Ey alim ve hocalar, Allah'a hesap vereceksiniz. Cehennem ateşinden bunu ödeyeceksiniz. Aziz kardeşlerim, benim bu videoma abone olmayı unutmayın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.